Yapacak ben onu merak ediyorum, biliyor musun?
Nasıl ne yapacak? Aa, son oyun böyle olmamalıydı.
Niye?
Harita.
Ya her haritanın bu gece modu var ya.
Ya etkinlikten ya bu bence birkaç hafta sürecek. Çek. Ranked da yoktur bu bence.
Var var.
Onda da mı? Ha, evet.
Var tabii olmaz oğlum. Oha benim altınım nerede? Ne şimdi bu antik çan kulecik bir yere
Ha, o. Şu ağaç ne ağacı? Yanık.
Çin ağacı.
Şu ha?
Akşam sefası o.
Ha. Sen biliyorsun abi bu işi.
Hangi ağaç?
Şu ampulleri var ya üstünde.
Ölü söğüt ağacı diyor oğlum. Üstüne tıkla yazıyor işte. Üstüne tıklayınca ağacın.
Aa yazıyormuş. Harbiden gördüm.
Bu yaştan sonra adama şey öğretiyoruz ya.
Yoruldum abi. Allah. Yok. Yoruldum.
Bak bir de yabani söğüt ağacı var. Gördün mü? O mor mor.
Evet.
Mor mor.
Onlar daha güzel. Ama şu ışıklı da iyi ya. Işıklı ışıklı.
Sadece şu şeyi sevemedim ben. Yarım ağaç var ya.
Çok karamsar böyle şey bak. Oyun şu tema çok içimi aydınlatmıyor. Anlatabildim mi?
Çok özür dileriz ha.
Bir tık mor gibi gözüküyor harita. Ondan dolayı mor çok.
Evet. Mor çok.
Yani şey değil. Karanlık değil de mor çok.
Behari. Gewisso.
Bu kim ya?
Benim ben.
Gecenin ta oradan buraya gelmiş adam. Vay arkadaş.
Biz halkımıza ekmek götürüyoruz oradan. Ta uzaklardan.
He canım he. Halkın ta oradan ekmek bekliyor zaten.
Evet. Çağa gel, <laughs> çağa atlayacağım.
Ne çağı bu? Ekmek çağı mı?
İşte. Hı hı. Ekmek değil ya.
Odun çağı.
Bilmiyorum bu işleri sen.
Ziehu aber. Verein. Ritan. Jo.
Git kendi bölgeni aç arkadaş. Ne istiyorsun benim bölgemden?
Açıyorum ben.
Reti.
Ben adamların oraya gittim geri geldim de.
Helal olsun ya.
Sana laf yetiştireyim derken işçi basmayı.
Ama haritada bir gram adamları görmüyorum yani.
<laughs> Şurada gittim. İki adım daha gideydim görecektim. Benlik bir şey yok.
Beni hiç alakadar etmez.
Sen beni hep darlıyorsun şey yapıyorsun. Bir sen bir önce.
<laughs>
Ne yaptım şu an lan?
Vallahi önce abi beni bugün çok darladı ya.
Gerçekten.
Ben ne yaptım? Yok be. O asker var. 6 tane okçu var biliyor musun?
Artık chat'e yazmaya korkuyorum ben.
Reti.
Allah Allah.
Abi
Ne zaman yazsam laf ediyorum bana önce abi.
Neredesin diye tabii.
Ritari.
Evet.
sen hak ediyorsun ama ne ses veriyorsun ne bir şey yapıyorsun.
Doğru. Bir iki hafta 3 hafta yok oldum bir.
2-3 hafta mı?
Hı hı.
Ya bırak şimdi 2-3 haftayı ya.
Ja.
Kaç haftadır yoksun sen?
Mustafa yüzünden oldu.
Bana ne Mustafa'dan kardeşim.
Hore.
Abi adam bak neydi lan V-Rising mi oynuyorlar?
Oh was?
Bir şey oynuyorlar tamam mı? Oyunu aldılar.
Inti.
Bir oyunu günde kaç saat oynarsın maksimum?
You welcome. Was?
Adam 24 saatlik günde 35 saat V-Rising oynadı.
Inti? Was?
Yok 3 günde 40 saat mi ne oynadık?
Ich jagen.
Tek başına oynamış bir de.
Hemen şey yapma sen.
Tek başına. Diğerlerine bakıyorum. Yasin'e bakıyorum mesela. Yasin 20 saat oynamış.
Yok o gidiyordu uyuyordu.
Ja.
Ben mesela arıyorlardı server aç diyordu gidiyordum ben. Ama yani. Ama çoğunluğunda bilgisayar başındayım yani. Aa kapatıyor bu.
Lan hey hey.
Aa kurt saldırıyor.
Gehäuse Quimmer.
Mükemmelsin kurt.
Ackergang, Gewisse. Sitz am Spazieren.
Atıl kurt.
Bunu nasıl durduruyorum ya? S değil miydi? Ha V. Tamam.
Bin fröhlich. Arenti.
Neyse sıçtık haritanın şeklinden dolayı. <laughs>
Önce abi ne yaptın?
Bir şey yok.
Doğru söyle. Lütfen.
Ya odun yetmedi.
Ruhum yetmedi.
Neye?
Nasıl olabilir abi?
Neye yetmedi acaba?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Evet ben de görmedim.
Hı.
Ja, Inti.
Ein Aronti ist fest? Gamma. Ich werde das Buch.
Ya böyle bir kurt yok dünyada ya.
Nasıl bir kurt var peki?
Abi öncü geliyor öncüye dalıyor. İşçi geliyor <laughs> işçiye dalıyor. Duvarı örtmedi.
Helal olsun lan o burada.
Vallahi.
Bin fröhlich.
Aa, yakaladım lan.
O kurttan bana da lazım.
Yakalayamadım ya.
Ritu us.
Kırmızı hangisi? Çift TC gidiyor. Full boom yapacak bu.
Saldır.
Kaldırıyorum.
Sihunu aber.
Helal olsun. Yemin ediyorum senin gibi saldıran yok başka.
Ama turuncuya falan mı girseydim?
Reiti zum Gewehr kommen.
Yok yok, sen sadece ona saldır.
Da giremiyorum ki araya ya oraya.
Ja, Inti.
Önce abi de turuncuya saldırsın.
Bana
Saldırırsın değil mi önce abi?
yaparız herhalde bu işi.
Bence saldırı yapar.
Ben gidiyorum saldırmaya.
Git.
Reiti al.
Bu adam full kapanmış, yumulmuş bir şey olmuş.
Du bedarfst best.
Altının da işçi yok. Hiçbir şeyin de işçi yok.
Das wird gebaut werden. Ja, ja.
Bu tarafa çekmiştir.
Bu taraftayım zaten.
Inti? Aber gar nicht. Das wird gebaut werden. Zum Gewehr kommen. Skono gebuit.
Yok ben şey diye düşünüyorum ya.
Ja, Inti?
Ne diye düşünüyorsun İlker efendim?
Şey yaptı şuraya mı gitti acaba? Yok.
Skono gebuit.
Ha, pipe basıyormuş. Ben bir pipe'a girerim ki 4 şeyine. Geç. Değil mi?
Ein Arenti? Ich sehe, ja.
Yeşilli'nin bütün köylülerini öldürdüm.
Ich gewerke bereits.
Sen, ah be kahraman kurt.
Ein Also balde.
Kahraman kurt.
Sio
Öldürdüm ya.
Das han ich gern.
Ich gewerke bereits.
Çok işime yaramıştı abi. Öyle böyle değil.
Du bedarfst gefertigt. Schönes Bilder. Gehorchet alle. Bewirtschaften. Wer sieht zum Sitzung geheißen. Zieht zum Arbeitsziehen, Leute. Ziehet ab, Orte zu besuchen. Tue ich das nun? Ich werde das für dich errichten. Gut. Gehöret ab nach deinem Wunsch. Ja, ja.
Zieht aber Lüt. Gut. Wo das nu?
Nerede birikiyorsun? Yeşile mi dalıyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Sen şey yap abi.
Ben kırmızının sağında solunda geziyorum da bir şey yapamıyorum. Şu an okçularımın gelmesini bekliyorum. Bayağı pike yaptı da.
Sen de turuncuya dal ki.
Yeşile dalalım da bitirelim. Mavi kim? Ennorat.
Diyor sen şeye dal abi, turuncuya dal ki bana yardıma gelmesin ya.
Okçu abi, ben dalamam okçuya.
Arkadaşım. Sen neysin ki abi?
Yani Fransız. Attı basmıyor mu? Ben şeye doğru gideyim.
Fransız mısın sen?
Hmm.
Sen
Abi sen Fransız mısın?
Ay pardon.
abi sen Fransız değilsin.
Pardon, kutsalım ben.
Tamam öne tam bas.
Gehorchet alle.
Hiçbir nane yiyemez.
Öne tam bas harbiden yok edeceksin.
Hiçbir nane yiyemez ya.
Bak
Lasse das alsdann bauen.
Bas tam yapıştır.
bu adam da full pike bastı. Hani biriniz gelse mesela okçuyla içinden geçersiniz.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ya da önündekine gitse o da fark etmez.
Ben buna kötü kötü şeyler yapıyorum zaten.
Gehöret alle.
Turuncu abi gir, gelme sen gelme. Turuncuya git, turuncuya.
Geldim.
Allah abi turuncuya git ya.
Ulan gidip nereden çekeyim bu adamı şimdi kulenin dibinden?
Beni istemedi abi. Fark ettin mi?
Sana da geliyorum.
Bana gel gireriz yok ederiz. Sade pike var yani öyle diyeyim. Sadece. Benim okçular da birikiyor.
Tamam tamam, ben geliyorum oraya.
Önce abi buradaki askerlerin öldü zaten.
Atmadım lan.
Greifen an! Krieg!
Zieht zum Gewehr kommen.
Gehorchet alle! Du gefertiget. Schönes Bilde. Zieht zur Geheiß. Gehorche dienem Geheiß. Ich sammle Holz.
Ben yapalım da öyle gideyim. Gel abi gir.
Girdim.
Ay şunlar da diyorum ya. Neredesin?
Oradayım. Ya diğer tarafa bakıyorum. Diğer cephede var. Nereye gireyim?
Tamam. Gir abi şuradan işte buradan RAM yapabiliyorsan RAM yap.
Tamam.
Benim odunum yetmiyor yapamıyorum.
Vay be adamın adını geçti.
Bak. Okçuların yanında duruyor.
Tamam sen Pike'ları öldürürsek alacağız burayı da. Şey yapamazlar ya. Vur abi vur. Ne yapacak o?
Was soll getan werden?
Çift iyisin cezasını verelim onlara.
Gehorchet all nach deinem Wunsch. Bereit für den Streik.
Bak turuncu bana geldi abi şu an. Ona saldırmadan önce.
Aa, kötü oldu.
Biz bunu yıkıyoruz burada ya.
Bunlar çok kötü oldu. Yani ben bunu bitirecekken bitiremeyeceğim şu an.
Ha yardıma geldi. Ben sana saldırdı sandım.
E tabi yardıma geldi abi.
Pardon.
Ben bundan bahsediyordum zaten.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ve bayağı fazla menetamla geliyor yani. Abi şu turuncuya gider misiniz?
Zieht zum Gewerk.
Git abi git turuncu. Dur ya sen burada kal abi. Ben gidiyorum atlarla turuncu.
Tamam. Tamam tamam. Sen git.
Seht zum Geheiß.
Yok ederiz onu.
Werde das für dich errichten.
Bereit für den Streik. Befehl verstanden. Ich werde sie zu den Waffen greifen und ziehen.
Sanırım kırmızının orduyu yedik. Değil mi abi?
Aynen.
Welche Geheiße hast du? Was soll getan?
Zieht zum Ziehet aber Lüt.
Yok abi hala buraya orada akıtıyor.
Ben yolda kesiyorum.
Jage für den Tisch.
Yolda kesme, buraya getir madem. Ve bayağı bir menetarm var burada.
Gehorchet alle.
Geldim.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Yetmez ama.
Yani ne yapacağım bilmiyorum abi. Bunun yeter bunlar. Hepsini kesersin bunların.
Fightler geliyor arkadan, onları sen alırsın.
Tamam ben onları alırım. Sen şunları kes de.
Tamam. Tamam girdim.
3 tane pike'dan korkuyorum.
Korkuyorum tabii.
Seid auf Landsknecht, alle mir nach. Zieht zum Geheiß. Ich lasse das alsdann bauen. Gute Leistung einerseits.
Seht zum Gewerkern, gan aber nach Geheiß. Ruhe das nu. Gehöret alle, ziehen aber, müssen los. Holz ist nützliches Gezüg.
Bunların canı da olsun biraz çekiyor.
Tamam.
Hadi sana demedim. Ennorat'a.
Bereit, etwas Arbeit zu tun. Gute Leistung meinerseits.
Was wünschest du? Was soll getan werden? Sieh zum Geheiß. Ruhe das nu für dich.
Adam oyunun bug'ını bulmuş, görüyor musun?
Ne bakı?
Ha, şimdi yap. Bak işçiler çıkıyor, bazen çıkmadan vuruyor.
Ya o kadarını bilmiyorum.
Hem yeşilden hafiften turuncuya gidiyor mu ortaya?
Şu
Seid bereit, wir
Ha geldi.
Gece yanında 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 yanında.
ziehen hin, Dorfmann. Dorfmann, in Bewegungen. Was soll getan werden?
Yok.
Ich lasse das als Stand bauen.
Ben kayıtlayayım. Heh.
La vur vur kaçma onlardan ya. Vur sen.
Ya iki vuracak. Şimdi. Belki beni kovalar diye dedim. Yaptıydım.
Yo seni kovalamaz onlar.
Gut, was soll ich klicken?
Abi yıkamadık mı daha burayı biz?
Gute Leistung meinerseits.
tamir edip duruyor ya.
Hem işçilerini keselim. Çıktı. Devam.
Bu kadar ya.
Son maç güzel aldık.
Bu kadardı.